Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Y E O Teknoloji'yi inceleyeceğiz. Neden Y E O Teknoloji'ye bakıyoruz? Sizlerin talebi üzerine Y E O'yu inceleyelim dedik. Yorumlarda bayağı bir yazmışsınız bu sebepten dolayı. Y E O Teknoloji'nin birinci çeyrek bilançosu üzerinden temel analizini yapacağız. Grafik üzerinden teknik analizini birlikte inceleyeceğiz. Analize geçmeden önce de açıklamalar kısmında Midas Yatırım'ın linkini sizler için bıraktım. Linke tıklayıp indirebilirsiniz. Haydi gelin başlayalım. Evet, Y E O Teknoloji'ye şöyle bir tık geri alalım. Y E O Teknoloji'ye baktığımız vakit betası bir olarak görünüyor. Güzel. E, cari oranı bir altmış yediymiş. Şu anda bir otuz üç olarak karşımızda. birin üstünde olmasını pozitif yorumluyoruz. Likit oran bir ondan sıfır elli altıya düşmüş. Bunun bir tık artması lazım. Nakit oran altmışlardan on ikiye düşmüş. Nakit var ama bir önceki karşılaştırdığımız döneme göre nakitlerde azalma söz konusu. Karlılık oranlarına bakalım. Yüzdesel bazda on birmiş, yirmi ikiye çıkmış. Brüt esas faaliyet kar marjı on beşten on dokuza çıkmış. Güzel. Esas faaliyetlerin elde ettiği kar marjı dokuzlardan on beşlere çıkmış. Güzel. Net kar marjına bakalım. yediymiş, on bire çıkmış. Güzel. Öz sermaye karlılığı yüzdesel bazda otuz ikiymiş, seksen bire çıkmış. yüzde seksen bir olarak büyümeye devam ediyor. Çok güzel. Finansman oranlarına bak, pardon, maliyet oranlarına bakalım. yediymiş, üçe, üç buçuklara düşürmüş. Maliyet oranlarını da düşürmesi ekstradan pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Hisse başı kar iki liraymış, iki nokta yetmiş sekize çıkmış. Güzel. İnelim aşağıya doğru. P E G oranı dört altmış altıymış. Ciddi manada yavaş ve kötüymüş. Şu an birin altına düşmüş. İyi olmuş. sıfır elli yedi. Daha da düşmesi pozitif yansır. R O I C oran kırkmış, altmış dokuza çıkmış. Pozitif arkadaşlar bundaki çıkış. Ee, öz kaynaklarını daha verimli kullandığını söyleyebilirim. Hemen inelim aşağıya doğru. Aktif devir hızı bir nokta ikiymiş, bir nokta yediye çıkmış. Güzel. İhracat oranı on beşmiş, kırk beşe çıkmış. Yurt dışı ihracat oranı yüzde on beşten yüzde kırk beşe çıkmış. Güzel. Stok devir hızı elli dörtmüş, yirmiye düşmüş. Bunun da, bunun düşüş biraz daha yavaşlamış yani aslında. Stoklara bakarsak dokuz milyonluk on milyonluk stok tuturken şu anda yüz altmış sekiz milyonluk stok tutuyor arkadaşlar. Stok tutması da enflasyonist dönemde iyidir. Ee, baktığımız vakit net satışlar, e, yıllık bazda peyderpey bir artışa geçmiş. Yani her çeyrek yıllık satışlar, çeyreklik satışlarda bir artış var. Bu artış oluyorken esas faaliyet karı da aynı şekilde artmış. Amortismanların satışların maliyetinin oranı sıfır nokta kırk birmiş. Şu an sıfır nokta elli bire çıkmış. Güzel. Ee, yabancı para varlıklar, yabancı para yükümlülük tarafına baktığımızda yabancı para varlıkları yükümlülüklerinin yaklaşık üç katında. Döviz bazında bir sıkıntısı görünmüyor. Yabancı para net pozisyonu artı da altı yüz elli milyon olarak karşımızda. İnelim.
Y E O'ya baktığımız vakit yatırımlarında yüzde dört yüz otuz altılık bir artış söz konusu ve maddi ve maddi olmayan duran varlıkların toplam varlıkları oranı dört buçuktan sekiz buçuğa çıkmış. Güzel. Şirket bizim bilmediğimiz, yani şirketin içindekiler bunu bilir. Ee, bir patenttir, kullanım hakkıdır, distribütörlüktür, ne bileyim bir yerin bir şey, yani bir yere belki patenti kiraladı gibi bir şey yaptı ki burası da bir artış var. Yatırımlarında da yüzde dört yüz otuz altı, yani dört katlık bir artış var, pozitif. <coughs> Çok pardon. Şirketin borç durumuna bakarsak yüzde altmış beşmiş, şu an yüzde yetmiş dörtlere çıkmış. Bulunduğu sektöre göre ucuzluk pahalılık tarafında bulunduğu sektörün fiyat kazanç oranı elli üç, e, Y O otuz üç uygun. Piyasa değeri defter değeri tarafında sektör yirmi üç, Y O yirmi uygun. F D F A V Ö K tarafında sektör seksen dört, e, Y O yirmi beş uygun. Piotroski F-Score tarafında ikiymiş, üçe çıkmış. Bir tık iyileşme var ama çok çok büyük bir iyileşme sayılmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Gelin şimdi FinTables tarafından bir de bakalım. Burada şunu söyleyebiliriz. Ee, satışları iki kat artıyorken net dönem karı dört kat artmış. Gayet pozitif. Ee, P E G oranında bir güncelleme yapalım. sıfır nokta sıfır yediye düşmüş. Ciddi büyüme potansiyeli sunacak noktalara gelmiş. Pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Karnesine bakarsak, e, karlılık altıda üç, büyüme altıda üç, borçluluk altıda iki olarak karşımızda beş üzerinden üç buçukluk bir karne söz konusu. Yabancı yatırımcıya bakarsak yabancı yatırımcı son açıkçası son beş ay Y O'nun, e, dört ayında satıcılı, bir ayda alıcılı olmuş. Genel trendde satıcılı gibi görünüyor yabancı yatırımcı. Sonuç olarak nasıl bilanço açıklamış? Güzel bir bilanço karşımızda. Orta uzun vade Y O teknolojiyi borsadaki pozitif trend devam ettiği sürece veya borsadaki var olacak pozitif trendlerde Y O teknoloji kendini ön plana çıkartacaktır. Y T D diyelim, gelin işin tekniğine bir bakalım. Teknik tarafa baktığımızda Y O'da şöyle uzunca bir aslında bir ne derler buna, fincan mı diyelim, çanak mı diyelim, bir, e, durum söz konusu. Özellikle yüzler iyi bir direnç. yüz altı seviyeleri, yüz yüz altının üstüne tutunması orta uzun vade aslında yüz elli yüz altmış aralığında bir hedef yapar ama oralarda tutunması lazım. Birinci öncelik bu. İkinci noktaya bakarsak destek dirençler anlamında şu an doksan beşin üstüne tutunamıyor. doksan beşin üstüne iğne atıp geliyor. Şu doksan beş yirmi beş direnç. bir nolu direnç, iki nolu direnç yüz altı, yüz on yedi, yüz yirmi dokuz olarak sıralanıyor. Desteklere bakarsak destekler şu an desteğin üstüne kapatmış neredeyse. Şöyle söyleyeyim. doksan üç on bir, doksan üç on seviyesi veya diyelim.
doksan üç on. Aşağıda seksen altı nokta üç, onun altında seksen seviyesi ve altında yetmiş beş seviyesi, dört tane desteklerini söyleyebiliriz. Bu noktada seksen altılara kadar belki geri çekilme yapabilir. Bir ihtimal. Daha tam onun ışığını vermemiş ama şu an için pozitif trendde, kısada, ortada ve uzunda pozitif trendde olduğunu söyleyebiliriz. Herhangi bir negatiflik bir durumu yok. Ee, şuradan bir alsat tarafından bir yakalayalım bakalım. Evet, şurada gelmiş. Ne zaman vermiş? beş Haziran'da fiyatı altmış yedi T L iken al demiş. Öyle gelmiş yukarı yönlü, gayet başarılı, gayet güzel. Evet. Durum bu değerli arkadaşlar. Desteklerinden, dirençlerinden sizlere bahsettiğim, trendinin pozitif olduğunu da söyledim. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.